Saint-Joseph Lisesi'nde iki dilde eğitim almak ne anlama gelir? Her şeyden önce buranın karşılaşmalara elverişli bir ortam, bir kavşak olduğu anlamına gelir. Söz konusu karşılaşmaların gerçekleştiği kişiler, çok çeşitli yerlerden, kültürlerden gelen öğretmenler, Türkiye'nin tüm bölgelerinden gelen öğrenciler, farklı kültür, din ve geçmişe sahip çalışanlar, okuluna bağlı, hatıralarını ve deneyimlerini yeni nesillerle paylaşan saygın mezunlar. Fakat tüm bunların ardında başka bir karşılaşma daha gerçekleşiyor. Niyetlerle beklentiler arasındaki karşılaşma. Yapmaya gayret ettiğimizi özetleyecek olursak, mezunlarımıza kazanım sağlamak için ikisinin arasında bir uyum yakalamak. Niyetlerimiz arasında dördü öne çıkıyor. Saint-Joseph'in öğrencilerimiz için şöyle bir yer olmasını istiyoruz. Bir açılım ve paylaşım yeri. Farklı bir dil öğrendikçe yeni bir kültür, daha geniş bir perspektif kazanıyoruz. Böylelikle beynimizin becerilerini düşünme, yaratma, sezme, yeni ortamlara uyum sağlama kapasitemizi genişletiyoruz ve iş piyasasında değerimizi artırıyoruz. Bize göre dil vasıtasıyla en çok aktarılması gereken başkalarıyla karşılaşma, paylaşım ve dayanışma. Bu karşılaşmayı hem gündelik olarak sınıfta hem de birçok etkinlikte mümkün kılmaya çalışıyoruz. Düzenli olarak öğrencilere yönelik konferans ve söyleşi yapmak üzere çok çeşitli alanlardan uzmanlar davet ediyoruz. Avrasya Frankofon Model Birleşmiş Milletler Konferansı, Birleşmiş Milletler'in modelini uygulayarak dünya çapında Frankofonları bir araya getirir. Türkiye Fransız Liseliler Edebiyat Ödülü, Türkiye Fransız ve Frankofon Liseleri İşbirliği ile Fransız Kültür Merkezi'nin öncülük ettiği etkinlik. Bilim Haftası, Fen zümrelerinin düzenlediği 30'dan fazla Fransızca etkinlik. Medya Günleri, Frankofoni Haftası, Fransız Kültür Merkezi'nin düzenlediği çeşitli yarışmalara katılım. Diğer Fransız okullarının düzenlediği çeşitli yarışma, etkinliklere katılım. Örneğin Notre Dame de Sion'daki hitabet yarışması. Saint-Michel'de düzenlenen felsefe buluşmaları. Spor şenliği sayesinde Fransız okulları öğrencilerinin buluşması. Tüm bu etkinlikleri düzenleyebilmek için arkamızda sağlam bir uluslararası eğitim ağı bulunuyor. Fransız Kültür Merkezi, Label Franc Education, La Salle Okulları. Daima üstün niteliklerin arandığı bir yer. Fransızcayı öğrenmek, bir dil öğrenmenin ötesinde daha çok bilgi sahibi olmayı da teşvik ediyor. Saint-Joseph'te geçerle yetinmemek öğretiliyor. Dil, özellikle edebiyat, felsefe, siyaset, matematik veya müzik gibi alanlarda parlak isimlerin izlerinin hissedildiği zengin bir geçmişi barındırıyor.
Burada bu geçmişe layık olmak öğretiliyor. 900 yıl önce Rönesans döneminde hümanistler bunu şu şekilde ifade ediyorlardı: Devlerin omuzlarında taşıdıkları cüceleriz. Yeniliklerin peşinde koşulan bir yer. Saint-Joseph'te tarihin oturularak yazılmadığının bilincindeyiz. Kendi tarihimiz bir zamanlar öğrencilerimizin çoğunluğunun oluşturduğu Levanten ailelerin izini taşıyan, sürekli bir arayışı beraberinde getiren Doğu Akdeniz'deki ticaretin ve bu bağlamda kullanılan ortak dil Lingua Franca'nın tarihine bağlı. Tüm bu geçmişi DNA'mızda taşımakla kalmayıp bugünün dünyasında çeşitli etkinliklerle yaşatmaya devam ediyoruz. Dünya çapında araştırma ve yenilikçilik gibi konularda ön saflarda yer alan Fransız üniversiteleri ve kurumlarıyla üst düzey ilişkilerimiz. Öğrencilerimiz için sık sık düzenlediğimiz konferanslar, kafe bio etkinlikleri, BTG, sunumlar vesaire. En güncel araştırma alanlarında faaliyet gösteren nitelikli kulüpler, IGEM, Sampo, girişimcilik, permakültür. Kısacası Fransızcayı öğrencilerimize sadece ikinci bir dil olarak değil, büyük işler yapmak için kullanacakları bir araç olarak öğretmeye gayret ediyoruz. Geniş anlamda bir kültür mekanı. Dil, bilginin herhangi bir ayrım olmaksızın depolandığı yer. Saint-Joseph'te verdiğimiz iki dilli eğitimle öğrencilerimize kültürün tüm alanlarını açık fikirlilikle değerlendirmeyi öğretiyoruz. Sunduğumuz geniş etkinlik yelpazesi, müzikten yazım, sinema, botanik, genetik, mutfak sanatına kadar bunu kanıtlar nitelikte. Mezunlarımız sağlam bir donanımla dünyaya açılıyor. Bu donanım sayesinde prestijli üniversiteler ve şirketler tarafından aranan profillere sahip bireyler olarak dünyanın herhangi bir yerinde yaşayabiliyor, çalışabiliyor ve önemli katkılarda bulunabiliyorlar.